Hoş geldiniz. Evet, hoş geldiniz. Öncelikle Bartın'da hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. E, yaralılara acil şifalar, acil şifalar diliyorum ve e, biz de dün maalesef ailemizde bir e, vefat olayı yaşadık. Başkanımız yeğenini kaybetti çok geç yaşta. E, başkanımıza ve ailesine de Allah'tan e, başsağlığı diliyorum ve e, ailesine sabır diliyorum. E, maça gelecek olursak e, çok kötü bir başlangıç yaptık. E, maalesef maçın çok ilk dakikalarında yediğimiz talihsiz bir gol. Gereksiz bir şekilde özellikle uyardığımız, uyarmamıza rağmen bir çok tehlikeli bölgede faul sonrası e, yediğimiz gol bir sıfır mal, e, geriye düştük ve e, oyun olarak e, oyuna ortak olduk. İlk yarı bakınca, değerlendirince yeterince kadar pozisyona girdiğimize inanıyorum. Sırf sonlandırmada veya özellikle çizgi halinde orta sahada yakaladığımız savunma hattının arkasında koşullarda zaman zaman çok az bir şekilde de offside yakalanarak pozisyonları değerlendirmemiş olduk ama e, devamında yine savunmadan çıkarken diagonal attığımız bir pasta ikinci gol yedikten sonra tabii ki e, özellikle çok güçlü bir rakibe karşı işimiz daha da zorlaştı ama oyuncularım özellikle bir altmış beş yetmiş dakika gerçekten e, ellerinden geleni yaptılar. Pozisyon üretmeye çalıştılar. Rakibe de fazla o döneme kadar çok e, net bir pozisyon vermedik. Zaten iki sıfıra kadar da ceza sahasına sanırım e, yediğimiz goller dışında da ceza sahasına herhangi bir rakibe çok ciddi pozisyon vermedik. Bugün özellikle buraya gelen taraftarlarımızı hem mutlu ederken aynı zamanda da az evvel de söylediğim gibi başkanımıza da biraz moral vermek istiyorduk ama maalesef bunu başaramadık. Bu konuda üzgünüm. Ee, çalışacağız. Ee, özellikle beni e, üzen nokta Başakşehir maçında da ikinci dakikada, bugün de yine çok erken dakikalarda e, kendi hatalarımızdan verdiğimiz e, pozisyon sonrası yediğimiz goller tabii ki bizim için bir oyun başlangıcı, özellikle böyle güçlü takımlara karşı çok sağlıklı olmuyor. Ona çok çabuk bir şekilde önlem almamız gerekiyor. E, ve çalışıp inşallah onları da düzelteceğiz.